Buradan çek bak. Tam buradan dur. İşte arkadaşlar görüyorsunuz dumanlı.
Ayna kuyruk.
He.
Dişi.
Yani fazla söze gerek yok yani.
O da kelebek değil.
He, he. O da kelebek. O da elden gitti.
Bu da kağıt mavi ayna kuyruk.
He. Kağıt mavi.
Kanatları eksik.
He. beş yüz milyar aldım bunu. Ya görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. <laughs>
Bu da bir çift Arap.
Bana.
Bu dişisi.
Bu dişi takımlar zaten.
Kılıç paça. Aynen.
Ha, eşi de burada.
Bu da erkeği. Bu da dişisi.
He, bu da dişisi.
Kuşları çek Merdan. Bu da miski erkek.
He. Bu da miski. Şimdi bakalım işte kanatları çekilmiş ama yine de vuruyor.
Kanatları çekmişim.
He, bu sefer vurmadı.
Bu da mavi erkek.
Şunun kırılışı yetti ya.
Taramalı taramalı.
Hı.
Bak. <laughs> Onu tam atmadı hayır, tam atmadı.
<laughs> Tam uçur. He.
O da sabun dişi.
He.
Bu da mavi.
Vallahi.
Yatırmışım damızlık.
Bakalım uçura uçura bakacağız.
Yavaş at oğlum.
Ya bu zaten kendisi gösterdi de.
Ondan sonra bu da şekeri. Bunu da güzel at. Erkek.
Bu da oyundu. Bu çok fena oynamış.
Bu da dişi beyaz.
<laughs> O da Arap giden zaten.
Ondan sonra bu da dişi mavi. Bu da çakmak oyun.
Uçur.
Fazla çevir. Ah.
Bakalım uçuralım dönelim.